Bu videoda sizlere yeni nesil MacBook'larınıza mutlaka almanızı önerdiğim bir takım aksesuarlar olacak. Şimdi gelin detaylara bakalım. Bu arada videoya başlamadan önce aşağıya bir link bırakıyorum. Bu affiliate bir linktir. Bu link üzerinden bu videoda bahsettiğim veya bahsetmeyip halihazırda kullandığım başka aksesuarlar varsa onları da oraya koyuyorum. Linkten satın alabilirsiniz. Evet, yeni nesil MacBook'lar çok değerli. Yani hem maddi olarak değerli hem de manevi olarak değerli. O yüzden çok iyi şekilde korumamız gerekiyor. Çok iyi şekilde taşımamız gerekiyor bu cihazları. Bunun için size öncelikle bir tane taşıma çantasını önereceğim. Benim ilk MacBook'umda yine bu tarz bir kılıf kullanıyordum ama sonrasındaki yeni çıkan MacBook serilerinde, yani iki bin on yedi serilerinde daha inceldi ve bu kılıf buna uygun değildi. Şimdi biliyorsunuz yeni seriler daha kalınlaştı. Yine bu tarz bir kılıfa ihtiyacım oldu ve bu kılıfı tekrardan satın aldım. Gerçi tekrardan satın aldım demek doğru olmaz çünkü aynı markayı bulamadım. Daha öncesinde Thule'nin bir çantasını kullanıyordum ama o çantanın sadece on dört inçi var ya da on üç inçi var. on altı inçlik bir kılıfını bulamadım. Yurt dışında da bulamadım. Türkiye'de de bulamadım. O yüzden Amazon'dan şöyle bir marka buldum. Smart Tree diye. Smart Tree daha doğrusu. Smart değil. Gayet sert, ciddi şekilde sert. Yani hard case tadında denilebilir. Şu köşeleri falan bastırıyorsunuz, anca içeri giriyor. Şu şekilde açılıyor ve burada da ince bir gözü var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu göze de cihazı isterseniz buraya da koyabiliyorsunuz. Daha sağlıklı, daha korunaklı olması adına. Böyle bir kılıfın artısı nedir arkadaşlar? Dışarıda herhangi bir yerde bu cihazı kullanırken hem dışarıdan MacBook'unuzun görünmesini istemiyorsanız güvenlik sebeplerinden kaynaklı olarak, hem de cihaza bir şey olmasını istemiyorsanız bence bu tarz bir kılıf en doğru seçim olacaktır. Bu tarz kılıflar biraz kalın ve büyük. Boş ağırlığı bile bayağı bir ağır aslında. Yani şöyle tuttuğunuz zaman bayağı bir ağır ama benim size önerim çanta olacaktır. Bunun dışında isterseniz hani şöyle ince kılıflar da var. Biliyorsunuz benim daha önceki işte bir önceki nesil MacBook'um böyleydi. Bunda ne oluyor? Böyle çıkarıyorsunuz, açıyorsunuz ve sonrasında hani bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Ben bunu tercih etmiyorum. O yüzden bu tarz ince kılıflardansa demin gösterdiğim gibi böyle açılır kapanır kılıflar her zaman daha mantıklı. Eğer benim kadar hassassanız bir taşıma çantası da mutlaka yine burada güç kabloları için önereceğim arkadaşlar. Çünkü güç kabloları da gayet pahalı şu anda biliyorsunuz. Şu şekilde bir çantam var benim. Bu çantayı şu şekilde size göstereyim. İçerisinde güç kablolarımı ya da ihtiyacım olan diğer kabloları buraya bu şekilde konumlandırıyorum ve yanımda aslında sürekli olarak bu kablolar birbirine dolanmamış bir şekilde duruyor ve aynı zamanda daha uzun ömürlü kalmasını sağlıyor. O yüzden böyle bir çanta önerebilirim. Bu benim kullandığım Thule'nin bir çantası. Bir de aynı zamanda Peak Design'ın böyle bir çantası var. Bu da yine güzel bir çanta. Bunu da yine aktif olarak kullanıyorum. İçi şöyle göstereyim sizlere, bayağı güzel, bir sürü gözü var. İncik boncuk tüm adaptörlerinizi kullanabileceğiniz. Hatta bence Thule'den daha kullanışlı bir çanta ama işte iki çantaya da anca sığıyorum. Yapacak bir şey yok. Gelelim kulaklık önerime. Burada yine Apple AirPods ailesinden bir kulaklık önereceğim sizlere. Çünkü eğer bir Apple ekosistemindeyseniz, bilgisayarınız, telefonunuz, tabletiniz varsa aynı iCloud sistemi üzerinden tüm AirPods'larla rahat bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda şöyle değişik güzel özellikleri de var biliyorsunuz. Kullanmadığınız zaman bunları böyle buraya asabiliyorsunuz da hemen kulağınızdan tak diye çıkarıp böyle güzel ufak tefek detayları var. Ben burada bir model belirtmeyeceğim sizlere. Bendeki standart AirPods, ancak siz isterseniz AirPods Max ya da AirPods Pro gibi Modelleri tercih edebilirsiniz tamamıyla kullanım alışkanlıklarınıza göre. Bu arada sizlere şöyle ufak da bir tavsiye vermek istiyorum. Bence çantanızda bir tane de şöyle ucuz yollu, uygun fiyatlı kablolu kulaklık da mutlaka olsun. Çünkü ne olur ne olmaz bazen bu kulaklıkların pili bitebiliyor ya da bazı bağlantı problemleri yaşayabiliyorsunuz. Karşı taraf öyle ya da böyle sesinizi duyamıyor. Bence her zaman çantanızda şöyle bir tane kablolu bir kulaklık olmasını öneriyorum. Böylelikle günü kurtarmış olabilirsiniz. Şimdi ise uygun fiyatlı bir önerim var. Tip C'den tip A'ya bir dönüştürücü ufak bir adaptör. Bu adaptör de yine hayatımızı kurtarabilecek bir adaptör. O yüzden mutlaka çantanızın bir köşesinde olsun. Yeni nesil MacBook'lara farklı girişler geldi. S D kart, H D M I vesaire gibi ama yine tip A uyumlu bir girişimiz yok. O yüzden bence çantanızda mutlaka olması gereken ucuz bir adaptör. Bu arada bir sorun var. Bu videoda görmediğiniz ancak sizin kullandığınız güzel aksesuarlar varsa onları da lütfen aşağıya bırakın ki hem ben hem de diğer takipçiler faydalansın. Evet, gelelim yedekleme ve depolama kısmına. Burada size önereceğim üç tane ürün var. Bunların ikisi SanDisk, bir tanesi ise LaCie. Ben bunların üçünü de aktif olarak kullanıyorum. İlk olarak yine ucuzdan başlayalım. Burada bir tarafı U S B tip C, diğer tarafı ise U S B tip A olan bir tane U S B belleğim var. Bu belleği aktif olarak kullanıyorum. Çünkü bazen şirket bilgisayarımdan bir veri aktarmam gerekiyor. O tip A bir girişe sahip. Ancak bu cihazda tip A bir giriş yok. O yüzden tip A ile aldığım içerikleri tip C ile arkadaki arkadaşa aktarabiliyorum. O yüzden hem, hem boyut hem fiyat performans güzel bir cihaz. Daha öncesinde de zaten sizlere verdiğim bir tavsiye vardı. Bir tane yüz yirmi sekiz ya da bir tane iki yüz elli altılık almak yerine iki tane altmış dört almanızı öneririm. Böylelikle hani bir tane çok ufak cihazlar olduğu için bazen kayboluyor. Bu benim kaybettiğim ikinci veya üçüncü cihaz. O yüzden hani iki üç tane altmış dörtlük almanız daha doğru bir tercih olacaktır. Bir sonraki cihaz ise SanDisk'in S S D'si. Gerçekten çok hızlı bir S S D bu. bir terabayt bir boyutu var. İsterseniz iki yüz elli altı, beş yüz, bir veya iki terabayt olmak üzere satın alabiliyorsunuz. Ben bir terabaytı tercih ettim ama sizin bilgisayarınız daha az bir yere sahipse ve bu tarz işlerinizi genellikle external hard disklerle ya da S S D'lerle gerçekleştiriyorsanız bence gerçekten mutlaka çantanızda olması gereken bir cihaz. Daha öncesinde zaten bu cihazın detaylı incelemesini de sizlerle paylaştım. Bazı exportları yani renderları bu cihaz üzerinden aldım. Herhangi bir şekilde bir yavaşlama ya da render'ın performansını düşüren bir performansı yok. O yüzden gönül rahatlığıyla güvenebileceğiniz bir cihaz. Ve gelelim esas kullandığım depolama cihazıma. Esas kullandığım cihazım LaCie'nin Rugged serisi dört terabaytlık bir cihaz. Gayet sağlam. Bu gördüğünüz turuncu yapı zaten LaCie'nin artık imzası oldu desek yanlış olmaz. Her türlü kötü hava koşullarına dayanıklı, düşmeye, suya vesaire dayanıklı bir cihaz. Siz yine de bunları yapmayın, ne olur ne olmaz. Benim her zaman çekmecemde duruyor. Severek kullandığım çok sempatik bir cihaz. Hızı da gayet yeterli. Kanalda da incelemesi var. Yaklaşık iki üç sene önce galiba incelemesini gerçekleştirmiştim. Bence her MacBook kullanıcısının yine çantasında veya masasında olması gereken bir cihaz. Gelelim mouse kısmına. Mouse kısmındaki önerim yine değişmedi. Yine M X Master üçü önereceğim sizlere. Ben uzun zamandan beri M X serisi kullanıyorum. Daha öncesinde ikiyi kullanıyordum. Sonrasında üçe geçtim ve gayet memnunum. Benim kullandığım cihaz for Mac olan versiyonu değil. Yani Mac için üretilen versiyonu değil. Standart versiyonu. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bazı arkadaşlarım sıkıntı yaşıyor bu arada ama ben bu mouse'u o kadar detaylı kullanmıyorum. Yani her tuşuna bir özellik atamıyorum. Sadece şuradaki tuşuna bir özellik atıyorum.
Onun dışında hani standart bir mouse gibi kullanıyorum desem yanlış olmaz. Ancak ergonomisi ve şurasındaki özel scroll teknolojisiyle beraber çok alıştım ve severek kullandığım bir mouse. Yeni nesil MacBook'a neredeyse tüm eksik olan girişler veya çıkışlar konumlandırılmış. Ancak bir tanesi eksik. O da Ethernet portu. Ethernet portu için burada size önereceğim cihaz tip C'den R J kırk beş uyumlu bir converter, yani bir dönüştürücü almanız. Böylelikle cihazı isterseniz networklere de, yani kablolu internetlere de rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. Burada önereceğim tek adaptör bu olacak. Bir tane de kablo önermek istiyorum. Bu kabloda arkamda görmüş olduğunuz setup gibi bir setup'ınız varsa ben burada laptopumu bir monitöre bağlıyorum ve hem gücü hem de görüntüyü kablo üzerinden aktarıyorum. Kullandığım kablo Spigen'in yüz watt örgülü bir kablosu. Gerçekten çok sağlam, severek kullanıyorum. Hem cihazımı şarj ediyor hem de aynı zamanda görüntüyü sorunsuz bir şekilde aktarıyor. Normalde bu videoyu bitirmiştim ama yeni bir aksesuar daha satın aldım ve bunu beğendim. O yüzden size bunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi cihazın üzerine şöyle bir kılıf aldım. Bu aldığım kılıf aslında cihazın dışarıdaki herhangi bir yere koyduğunuz zaman çizilmesini engelliyor. Bence mutlaka cihazın üstünde durması gereken bir şey. Çünkü benim bir önceki MacBook Pro'm, yani burada bu kadar dikkatli kullanmama rağmen üzerinde böyle çok ufak çizikler olmuştu. Ancak böyle bir durumda bunu böyle üstüne koyduğunuz zaman aynı zamanda altını falan da şu şekilde gördüğünüz üzere zaten koruyor. Sadece giriş çıkış alanlarında açıklıklar var. Ancak tek eksiği ne diyecek olursanız, eğer eliniz böyle biraz yağlıysa burada bunun izleri çok fazla gözüküyor. Sürekli bunu silmeniz gerekiyor. Ama onun dışında şöyle hissiyatı vesairesi güzel. İsterseniz şeffaf parlak bir rengi de var ama ben onu tercih etmedim. Gereksiz bir parlak böyle, yani beğenmediğim bir şekilde duruyor. Böyle mat füme gayet güzel bir rengi oldu. Güzel de oturuyor. Eğer böyle bir cihazı almak istiyorsanız bunun da linkini zaten bırakmıştım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.